Ben biraz daha farklı bir sunum yapmaya çalışacağım aslında bugün sizlere. Tehdidin değişen doğasından biraz bahsederek FNSS olarak bu değişen ortamda nasıl çözümler sunabiliriz ona yönelik biraz kafa yoracağız. Baktığınız zaman 2010 yılında NATO'nun yayınladığı strateji konseptine göre aslında tehditlerin ağırlıklı olarak kitle imha silahlarıyla başlayıp terörizm ve organize suçlarda ciddi bir odaklanması vardı. Fakat özellikle geçtiğimiz yıl yaşanan pandemiden sonra tehdit kavramı ve tehdit algısı ciddi bir şekilde değişmeye başladı. Tehditler her ne kadar terörist unsurlar devam etmekteyse de biraz daha sağlığın ön plana çıktığı, sağlık güvenliği yaklaşımının ön plana çıktığı bir ortama dönüşmeye başladı. Bildiğiniz üzere Soğuk Savaş sonrası hepimiz küreselleşmeden bahsediyorduk. Sınırların ortadan kalktığı bir dünyadan bahsediyorduk. Sınırların olmadığı Avrupa Birliği'nden bahsediyorduk ama özellikle geçtiğimiz yıl yaşanan pandemi bu kavramı tamamıyla değiştirdi. Küreselleşmenin sonunun olduğu iddia eden makaleler bile yayınlanmaya başlandı. Oyunun kuralları ciddi şekilde değişiyor ve aslında şu anda baktığımızda tüm insanlık için temel kavramın dayanıklılık olduğu, işte resilience olarak ifade edilen kavram olduğunu görüyoruz. Ben bunun savunma sanayi için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Özellikle ABD merkezli düşünce kuruluşlarının yayımladığı makalelere bakarsanız savunma sanayinin endüstriyel altyapısının nasıl korunacağına dair ciddi kafa yorulmaya başlanmış. Bunun orta ve uzun dönemde tehdit olarak ortaya çıkabileceği söyleniyor. Bu konu bizler için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi daha konvansiyonel, daha böyle çatışma odaklı tehditlerden aslında sosyoekonomik tehditlere ciddi bir geçiş var. Geçtiğimiz yıl Dünya Ekonomik Forumu'nun yayımladığı bir ankete göre baktığımız zaman kısa vadeli risklerde ağırlıklı olarak sosyal riskleri görüyoruz. Bulaşıcı hastalıklar, geçim riskleri, gençlerin hayal kırıklığı, sosyal uyum erozyonu. Orta vadede özellikle işte fiyat istikrarsızlığı, borç krizleri, bunları neden altını çizerek vurgulamak istiyorum? Bunların aslında orta kısa vadede bizim de bulunduğumuz coğrafyada olumsuz yansımaları olacaktır. Bunun sınır güvenliği, terörizm boyutları olacaktır. Onun için aslında bizlerin buradaki temel kök nedenleri de inceliyor olmamız gerektiğini düşünüyorum. Baktığımız zaman ekonomik ve sosyal risk algısı özellikle yasa dışı göç, mülteci hareketlerine, işte Türkiye'nin bulunduğu coğrafyayı görüyorsunuz. Yoğun bir şekilde Türkiye'nin de bulunduğu coğrafyadan Avrupa'ya daha istikrarlı, ekonomik olarak daha güçlü ülkelere geçilme yönünde bir eğilim var. Bu ister istemez bizim sınır güvenliğimizi, bu yasa dışı göç veya işte mülteci hareketlerinin içine sızan terörist gruplar açısından da bizim için ciddi riskler yaratıyor.
Ayrıca pandemiye rağmen her ne kadar geçtiğimiz yıl terörist saldırılarda dünya çapında ciddi bir azalma olmasına rağmen 2020 yılında yine 5 ülkeden 3'ünde ağırlıklı olarak pandemi kaynaklı sivil kalkışma ve protestolar olmuş. Bunları da terörizm sınıfına sokuyor. Özellikle EO'nun yaptığı bir risk haritaları çalışmasına göre. Yine bizim bulunduğumuz coğrafyada işte küresel barış endeksine baktığınızda, coğrafi terörist endekse baktığınız zaman Türkiye'nin aslında sabah oturumundan bu yana tüm katılımcıların söylediği üzere oldukça riskli bir bölgede karşı karşıyayız. Bir de terörizmin aslında çok ciddi teknolojik ve korkutucu bir boyutu var. Bugün üç boyutlu yazıcılardan çok rahat işte YouTube'dan videoları izleyerek silah yapılabiliyor. 2019 yılında Yeni Zelanda ve Almanya'da gerçekleşen saldırıların teröristlerin aslında üç boyutlu yazıcıdan kendileri çıkardığı silahlarla olduğunu bugün hepimiz biliyoruz. Bir başka boyutu siber terörizm. Her ne kadar biz bunları hissedemesek de özellikle işte bir makalede okumuştum. Teröristler de bugünün çocukları diye bir ifade vardı. Gerçekten öyle. Onlar da teknolojiyi çok iyi kullanıyorlar. Ve baktığımız zaman web sayfalarının hacklenmesi, geçtiğimiz yıl yine İngiliz özel kuvvetler personellerinin bilgilerinin WhatsApp'tan sızdırılması oldukça büyük olay olarak gözüküyor. Center for Strategic International Studies 2006'dan beri gerçekleşen siber saldırıların tamamını dokümante etmiş. Oldukça ilginç. Burada kritik hassas bölgelere ciddi tehditler olması öngörülüyor. Bu aslında her ne kadar bir sınırdan bahsetsek de sınırın ötesine geçen bir boyutu da var. Bunun altını çizmek lazım. Drone ve robotik teknolojiler gelişiyor. Bunlara yönelik saldırılar yine sabah oturumundan bu yana söylendi. Geçtiğimiz yıl 9 tane uluslararası havaalanına drone kaynaklı uçuşları aksatan saldırı veya işte sivil amaçlı yanlış kullanım kaynaklı olaylar olduğunu biliyoruz. Suudi Arabistan'da ciddi petrol rafinerisinde saldırı oldu. Zamanla yapay zeka destekli insansız sistemlerin de terörist saldırılarda kullanılacağını düşünmek gerekiyor dronların ötesinde de. İşin bir de kimyasal savaş boyutu var aslında. Baktığımız zaman özellikle kitle imha silahları risk açısından çok büyük etkileri saldırılar açısından çok istatistiki olarak yüksek olmamasına rağmen etkisi çok yüksek. 1970'ten 2018 yılına kadar bugüne kadar yapılan tüm kimyasal saldırılara baktığımız zaman çok fazla saldırı görüyoruz ama bunların özellikle yüksek riskli fakat düşük frekanslı saldırı metodolojisi. Tabii bu bugüne kadar yapılmadığı, bundan sonra yapılmayacağı anlamına da gelmiyor. Özellikle sınır hattında kimyasal harp maddelerinin kullanımı, bunların keşif ve gözetlenmesi bizim için kritik unsurlardan bir tanesini oluşturuyor.
Sınır güvenliğinin yine üç boyutu var. Aslında bizim burada FNSS olarak ilgilendiğimiz sınır güvenliği, security kavramı, terörizmle mücadele, aslında ülkenin düzenini bozmaya yönelik hareketler ve girişimler, öyle sınıflandırmak gerekiyor. Burada yine kara hudutlarımız çeşitli konuşmacılar tarafından söylendi. Ben tekrar gündeme getirmeyeceğim ama bizim sınır hattımıza baktığımız zaman dağlık bölgeden su hattına kadar, duvarlardan demir yoluna kadar çok farklı coğrafi bölgelerde hareket edebilecek bir üstünlüğü sağlamanız gerekiyor. Burada da sınır hattında bir bütüncül yaklaşım yerine getirmeniz gerekiyor. İşte emniyetten önlemeye kadar çok farklı görevler yerine getiriliyor ve bu görevleri yerine getirebilmek için de farklı yetenek alanlarına ihtiyacınız var. Keşif gözetlemeden karar almaya, korumaya ve en kritiğin unsurlardan bir tanesinin de caydırıcılık olduğunu düşünüyoruz. Biz FNSS olarak 4x4'ten insansız kara araçlarına kadar tüm bu yetenek alanları kapsayacak bir yaklaşımımız var. Burada hızlıca araçların her birinin üstünden tek tek geçmeyeceğim ama Pars İzci aracımız şu anda Kara Kuvvetleri Komutanlığı için hazırladığımız, geliştirdiğimiz bir araç. Özellikle keşif ve iç güvenlik harekatlarında kullanılmasının ötesinde durumsal farkındalığı yüksek bir araç olması bakımından sınır hattında devriye görevini yapma, temel işte lojistik ikmal gibi görevlerde de kullanılabilecek bir araç. 6.6 ve 8.8 aracımız. Gölge Süvari FNSS'nin ağır sınıf insansız otonom kara aracı. Dünyada bunun örneklerini görmeye başladık. Özellikle kritik havaalanı gibi bölgelerde insansız kara araçları kullanılmaya başlandı. Türkiye'nin de bulunduğu özellikle coğrafi koşullar dikkate alındığı zaman bu tarz araçların hareket kabiliyeti yüksek araçların kullanılmasının faydalı olacağını düşünüyoruz. Komuta kontrol bilgi sistemine sahip otonom özellikleri var. Farklı varyantlarda kullanılabiliyor. Lojistik destekten tutun istihkam araçlarına kadar caydırıcı olması bakımından da silah sistemleriyle de donatılabiliyor. Sınır hattında özellikle faydalı olacağını düşündüğümüz araçlarımızdan bir tanesi. Bir diğer aracımız özel operasyonlar aracımız. Aslında iç güvenlik harekatı başta olmak üzere sınırın ötesinde gerçekleşecek muhtemel harekatlarda onların da sınır güvenliğinin ve terörizmle mücadelenin bir boyutu olarak düşündüğümüzde oldukça etkili olacak bir araç. Dünyadaki benzer araçlara göre oldukça üstün koruma seviyesine sahip, etkin komuta kontrol bilgi sistemleriyle donatılmış, günümüzde teröristlerin antitank güdümlü füze, keskin nişancı atışlarını da dikkate aldığımızda onlara yönelik de çözümleri barındıran bir sistem çözümü olarak ortaya koyduk. Yakın dönemde de bu aracımızı yine Türk Silahlı Kuvvetlerimizin envanterine kazandıracağız bu yıl bitmeden inşallah.
Ben fazla vaktinizi almadan sunumumu sonlandırıyorum. Teşekkürler sabrınız için.